Saint Petersburg'un o boğucu, gri ve sefalet kokan sokaklarına hoş geldiniz. Hikayemiz, tavan arası kadar dar, tabut gibi bir odada yaşayan eski hukuk öğrencisi Rodion Romanovich Raskolnikov'la başlıyor. Raskolnikov sadece yoksul değildir. O kendi zihninin içinde hapsolmuş, tehlikeli bir fikrin pençesindedir. Ona göre insanlar ikiye ayrılır. Yasaların ve ahlakın boyunduruğu altındaki sıradan insanlar ve Napolyon gibi tarihin akışını değiştirmek için kan dökme hakkına sahip olan olağanüstü insanlar. Raskolnikov, kendisinin o seçilmiş azınlıktan biri olduğunu kanıtlamak ister. Bu teorisini test etmek içinse korkunç bir plan yapar. İnsanların kanını emen, kimseye faydası olmayan tefeci koca karı Alyona Ivanovna'yı öldürecektir. Ona göre bu bir cinayet değil, toplumu bir parazitten kurtarmaktır. Ve o meşhum gün gelir. Raskolnikov baltasını alır, tefecinin dairesine gider. Planı kusursuzdur ama hayat asla planlara uymaz. Baltayı kadının kafasına indirdiğinde sadece tefeciyi öldürmez. O sırada tesadüfen içeri giren, masum ve saf kardeşi Lizabeta'yı da öldürmek zorunda kalır. İşte o an Raskolnikov'un süper insan teorisi Lizabeta'nın kanıyla birlikte yere dökülür. O bir kahraman ya da kurtarıcı değildir artık. Sadece eli kanlı bir katildir. Bir şekilde kaçmayı başarır. Kimse onu görmez. Ama asıl hapishane şimdi başlamaktadır. Cinayetten sonraki günler Raskolnikov için bir kabusa dönüşür. Yüksek ateş, sayıklamalar ve bitmek bilmeyen bir paranoya. Her kapı çalınışında, sokaktaki her bakışta yakalandığını sanır. Ama onu kovalayan polisler değildir, kendi vicdanıdır. Bu süreçte karşısına iki kritik karakter çıkar. Birincisi, zeki sorgu yargıcı Porfiri Petrovich. Porfiri, Raskolnikov'un katil olduğunu hisseder ama onu tutuklamaz. Tıpkı bir kedi fare oyunu gibi, Raskolnikov'un kendi vicdanıyla boğuşup itiraf etmesini bekler. İkincisi ise Sonya Marmeladova. Ailesini doyurmak için bedenini satmak zorunda kalan, kadersiz ama ruhu tertemiz bir genç kız. Raskolnikov, entelektüel kibrinin içinde boğulurken, Sonya, inancı ve sevgisiyle ayakta durmaktadır. Raskolnikov taşıdığı yükü daha fazla kaldıramaz ve cinayeti ilk kez Sonya'ya itiraf eder. O meşhur cümleyi kurar. Ben o koca karıyı öldürmedim. Ben kendimi öldürdüm.
Raskolnikov, Sonya'nın "git ve tüm insanlığın önünde eğil, toprağı öp" tavsiyesine uyar. Büyük teorisi çökmüştür. O bir Napolyon değildir. Kendi deyimiyle sadece bir bittir. Gururunu ayaklar altına alarak karakola gider ve suçunu itiraf eder. Cezası Sibirya'da kürek mahkumiyetidir. Ancak Dostoyevski bize asıl cezanın hapishane, asıl özgürlüğün de dışarısı olmadığını gösterir. Raskolnikov, Sibirya'nın dondurucu soğuğunda Sonya'nın sevgisiyle yavaş yavaş iyileşmeye, insanlığını yeniden bulmaya başlar. Suç ve Ceza sadece bir cinayet romanı değildir. Bir insanın aklın kibrinden sıyrılıp vicdanın ve kalbin limanına sığınışının öyküsüdür. Raskolnikov'un baltası tefeciyi öldürmüş olabilir. Ama onu dirilten şey bir hiç olarak gördüğü Sonya'nın sevgisi olmuştur.